Konularda yani propagandalara inanıp da taraf tutmak doğru bir şey değil. Almanya'dan bizim beklentimiz bu değil. Biz Almanya'yı her zaman takdir ettik. Dürüst arabuluculuk yapıyor diye. Sonuçta bizim Yunanistan'la Ege'de ve Akdeniz'de ihtilaflarımız var. Ama biz Türkiye olarak bunların barışçıl yönde çözülmesi için eski adıyla istikşafi, şimdi istişari diyoruz. Görüşmeleri Yunanistan'la da başlattık. En son Mart ayında da Sayın Cumhurbaşkanımız lütfetti. Sayın Başbakan Mitsotakis'i Ankara'da, İstanbul'da burada bir öğle yemeğinde ağırladı ve güzel bir görüşme oldu. Ama Yunanistan ondan sonra da kara propagandasını Türkiye aleyhine lobi yapıyor. Ama bunu yaparken de uluslararası hukuk çerçevesinde yapmıyor maalesef. Uluslararası hukuk çerçevesinde yapmıyorsa bu propagandaya inanmamak lazım. Bizim Birleşmiş Milletler'e yazdığımız mektup gayet açık, sarih. Şimdi uluslararası hukuk neyden oluşur? Uluslararası mahkemelerin kararları vardır, içtihatlar vardır. Aynı şekilde sözleşmeler vardır, ülkelerin taraf olduğu ve de uluslararası anlaşmalar vardır. Şimdi bu adalar Yunanistan'a 1923 Lozan ve 1947 Paris Anlaşması'yla, Barış Anlaşması'yla verildi. Ama bazı adalar için bir şart konuldu. Yunanistan bunları silahlandıramaz. Ama Yunanistan bu anlaşmaları ihlal ediyor ve silahlandırıyor. Şimdi uluslararası hukuktan bahsediyorsak Yunanistan'a da Avrupa Birliği üyesi diye yanlış yaptığı halde sahip çıkmak doğru bir şey değil ki. Bizim mektubumuzda bunu anlatıyoruz. Birleşmiş Milletler'e mektup yazdık biz. Yunanistan ihlal ediyor. Anlaşmalar bunlardır. Yunanistan'ın verdiği cevap hukuk çerçevesinde değil. İşte Türkiye bizim egemenliğimizi tehdit ediyor, propaganda yapıyor. Uluslararası hukuk çerçevesinde cevap veremiyor. Çünkü suçlu. Burada haksızsa siz de ona Yunanistan'a haksızsınız diyebilmelisiniz. Ama bunu diyemiyorsunuz işte. Sorun burada.